Şimdi küresel görünümün bu sefer kısmında kripto para piyasalarına yakından bakalım. Uzmancoin kurucusu Burak Köse karşımızda. Burak Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. A B D'de dün açıklanan ve beklentilerin altında gelen enflasyon verilerinin kripto para piyasaları üzerindeki etkilerini sorarak başlayayım.
Tabii, yani dünkü enflasyon verisi kripto para piyasasında genel anlamda olumlu yankı buldu. Tabii manşet enflasyonun yüzde iki nokta yedi ile tahminlerin altında gelmesi Fed'in Eylül ayında faiz indirimi yapacağı konusundaki beklentileri güçlendirdi. E, veri öncesi Bitcoin yüz on sekiz bin dolara kadar geri çekilmişti. Bugün yeniden yüz yirmi bin doların yüz yirmi bin dolara aştığını görüyoruz. Tabii grafiğe baktığımızda Bitcoin'de yükselen tip, yükselen, yükselen dip, yükselen tepe yapısı sürüyor ve trend burada pozitifliğini koruyor. Ee, tabii bugün yüz yirmi bin doların üzerinde işlem gören bir Bitcoin için, e, şunu söyleyebiliriz. Yeni rekor seviyeyi, seviyenin kapıları açıldı. Tabii oradan geçip geçmeyeceğini de kısa zaman içinde öğreneceğiz. Burada, e, yüz yirmi bin doların üzerinde bir günlük kapanış görmemiz önemli olacak. E, şayet bu olursa Bitcoin ilk defa bir işlem gününü yüz yirmi bin doların üzerinde kapatacak ki bu durum yukarı yönlü momentumu önemli ölçüde destekleyecektir. E, yüz on sekiz bin doların altında hacimli bir sarkma yaşarsak, e, o durumda yüz on dört bin dolara kadar bir geri çekilmeyle karşı karşıya kalabiliriz. E, Bitcoin son birkaç haftada, e, Ethereum'un performansının gerisinde kaldı. Biraz belki bundan bahsetmek gerekir. Bunda kurumsal yatırımlar ve E T F yatırımlar, yatırımlarındaki duraklamanın etkili olduğunu düşünüyorum. E, haftalık bazda baktığımızda bu fonlara olan para girişleri, e, Haziran ve Temmuz aylarında birçok kez gördüğümüz iki milyar dolarlık seviyelerin onda birine kadar düştü. Tabii diğer taraftan, e, en büyük Bitcoin alıcılarından biri olan, e, Amerika merkezli strateji şirketi de, e, geçen hafta sadece yüz elli beş B T C'lik bir alım açıkladı. E, ama bunun ben geçici olacağını, e, bu hafta itibariyle zaten Bitcoin'i de şu an gördüğümüz yükselişten anlayabiliriz. Tablonun çok daha iyi gözükeceğini düşünüyorum. Piyasanın, e, diğer tarafına, e, geçmek gerekirse son haftaların yıldızı Ethereum. E, Haziran sonundan itibaren baktığımızda Bitcoin'e karşı yüzde seksen beş değer kazandı. E, bu dönem özellikle Ethereum'un Bitcoin'e karşı değer kazandığı bu dönem, e, şirketlerin hazine stratejileri kapsamında büyük miktarda E T H satın almaya başlamalarıyla tamamen, e, örtüşüyor. Aynı döneme denk geliyor. Tabii şu anda bilançolarında, e, tutmak üzere her gün E T H alan birçok halka açık şirket var. E, bunların en öne çıkanları da Bitmine son zamanlarda. E, dün, e, bu konuda önemli bir gelişme yaşandı. E, yeri gelmişken onu da ekleyeyim. E, dünden bu yana gördüğümüz yükselişte bunun etkisi büyük. E, yirmi milyar dolarlık hisse satışı gerçekleştirmek üzere başvuruda bulundular. E, buradan elde edilecek gelirle E T H alacaklarını beyan ettiler. E, yirmi milyar dolar Ethereum ölçeğinde ciddi bir rakam.
Elbette bu yalnızca Bitmine tarafı, e, aktif olarak alım yapan farklı şirketler de var. E, burada tek tek tabii isimlerini zikretmemize gerek yok. E, şu ana kadar e, bu şirketlerin yaptıkları alımlar e, on altı milyar dolarlık büyüklüğe ulaştı.
Evet.
E, yaklaşık bu da üç buçuk milyon E T H'ye denk geliyor. E, neredeyse tamamı bunların son iki aylık süreç içerisinde alındı ve bu süreçte E T H fiyatının nereden nereye geldiğini görüyoruz. Önümüzdeki süreçte buradaki yatırımlar E T F yatırımlarıyla birlikte devam ettiği sürece Ethereum'un e, orta vadede önünün oldukça açık olduğu kanaatindeyim.
Uzman Coin kurucusu Burak Köse, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.